Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Adam. Bugün süper kahraman arkadaşlarımla birlikte çok süper arabaları test edeceğiz. Her arkadaşım kendi arabasını tanıtıp test edecek. Bu arada yorumlarıyla bizi yalnız bırakmayan Eli Akbar Oterter, Azerbaycanlı kardeşim, Jaguar Gamer, Ahmet Eren, Ahmet Faruk Kocatürk, Yavuz Bilici ve M C A arkadaşlarımıza da selamlarımı yolluyorum. Evet Şimşek, bugün aramızda kimler olacak?
Ben de öncelikle bizi izleyen herkese selamlarımı yolluyorum. Örümcek dostum, bugün Wolverine, Venom ve Hulk bizlerle olacak. Bize kendi arabalarını tanıtacaklar.
Teşekkürler dostum. Arkadaşlar, benim size göstereceğim araba Zentorno. Zentorno Lamborghini'ye benziyor ama Lamborghini'nin değil bu. Pegassi Zentorno diye geçiyor. Arabam süper değil mi? Şöyle etrafında bir tur atayım. Çok güzel. Harika görünüyor. Eminim siz de çok beğendiniz. Şimdi bir de içine bakalım. İçi de böyle işte arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bakın ileride bir rampa var. Rampadan sonra da onlarca kamyon var arkadaşlar. İşte o kamyonların üzerinden uçarak karşıki rampaya geçmeye çalışacağız. Çok zor. Şimdiye kadar geçemedim. Bakalım Zentorno ile geçebilecek miyim? Haydi başlayalım arkadaşlar. İşte gidiyoruz. Çok çabuk hızlanıyoruz Zentorno. Hızımız yüz elli kilometreye yaklaştı bile. Yalnız bu rampa çok dik. Temas eder etmez ön camımız patlıyor. Yine aynısı oldu. Arkadaşlar turboyu da devreye sokarak neredeyse bütün kamyonları geçtim sayılır. Sadece iki tane kamyon kalmıştı. Ama rampa biraz daha ileride olduğu için rampaya çıkamadık tabii ki. Ama arabamız sağlam. Sadece ön camımız kırık. Evet dostlar, ben burada Zentorno ile biraz daha test yapacağım. Sizi de Wolverine'e baş başa bırakıyorum. Şimdilik hoşça kalın.
Teşekkürler örümcek dostum. Merhaba arkadaşlar. Ben Wolverine. Size tanıtacağım araba McLaren P bir. O da benim gibi sarı görüyorsunuz. McLaren bir İngiliz arabası. Bu arabada hem elektrikli motor hem de benzinli motor var ve bin beygir güce sahip. Bu arabanın fiyatı bir milyon doları geçiyor arkadaşlar. Elektrik motoru da olduğu için araba çok çabuk hızlanıyor. Sadece iki nokta sekiz saniyede yüz kilometre hıza çıkıyor. Arabamı çok seviyorum. Ufak tefek ama tam bir yol canavarı. Bu arada görüyorsunuz arabanın önünde bir boşluk var. Aslında burası arabanın bagajı. Çünkü arabanın motoru arkada. Arabamı test etmek için bu rampayı seçtim. Rampadan aşağıya giderken bakalım hızımız kaç kilometreye kadar çıkacak. Haydi gidelim arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Rampanın başı çok tehlikeli. O yüzden buradan yavaşça inmeye çalışacağım. Arabama hasar vermek istemiyorum. İşte gidiyoruz. Bakın arka spoiler havaya kalktı hızlanınca ve hızımız iki yüz elli kilometreye ulaştı. üç yüze yaklaşıyoruz.
Arabanın sesini duyuyor musunuz? Bu duyduğunuz benzinli motorun sesi tabii ki. Araba üç yüz on altı kilometredeyken turboya bastım. üç yüz yirmiyi de geçtik. Şimdi uçuyoruz. Acaba nasıl düşeceğiz? Ah! Bayağı sert düştük ama dört teker üzerine düştük. Gidebiliyoruz hala. Çok güzel. Süper gidiyoruz. Birkaç tabela devirdik ama önemli bir hasar yok arabamızda. Arkadaşlar benden bu kadar. Güzel arabam McLaren P biri tanıttım size. Ben de sizi Venom'la baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Venom. Bu da benim arabam Ferrari Speedster dört yüz seksen sekiz. Burası bagaj. Silahlarımı oraya koyuyorum. Burası da motor. Arabamın motoru burası. Çok seviyorum üstü açık arabaları. Kaçması kolay oluyor. Şimdi polislerden kaçacağız. Kendimi ihbar ettim. Bu araba ağzına kadar silah dolu dedim. Şimdi beni arıyorlar. <laughs> Hadi gidelim bakalım. İşte bu tünelden çıkınca macera başlayacak. Sadece polisler değil, ordu da peşimde. <laughs> Arabam silah yüklü sanıyorlar. Hiçbir yere zarar vermek istemiyorum. Ama yakalanmak da istemiyorum. Bu arada arabam çok hassas. En ufak virajlarda bile neredeyse takla atacak. Direksiyonu döndürünce hemen tekerler havaya kalkıyor. <laughs> Kamyonlar üzerime geliyor. <laughs> Daha da hızlı gitmeliyim. iki yüz kilometre hıza ulaşmalıyım ama yol çok kalabalık. Bana ateş ediyorlar. <laughs> Yolu kapatmaya çalışıyorlar. Ama beni durduramazlar. Helikopterler de peşimde. <laughs> <laughs> Tepemde bir helikopter var. <laughs> Bu çok iyiydi be. <laughs> Hey, arabam ne hale geldi. Hiç önemli değil. Ben de yenisini alırım, ne yapayım. <laughs> Buradan gideyim bari. Daha fazla yormayayım kimseyi.
Merhaba çocuklar, benim adım Hulk, bana Yeşil Devde diyebilirsiniz. Ben Range Rover marka bir arabaya biniyorum. Böyle büyük bir araba seçtim çünkü ben de büyüğüm. Gerçi buna bile zor sığıyorum ama gördüğünüz gibi kocaman bir bagajı var. Arabam spor araba değil, o yüzden çok da hızlı değil. Sığabilseydim ben de bir spor araba kullanırdım ama sığamıyorum. Ama olsun, arabamı seviyorum. Bakın böyle oturunca kafam dışarıda kalıyor. Size içini göstermek isterdim ama içini ben bile göremiyorum. Direksiyonu bile zor görüyorum. Daha büyük bir arabaya ihtiyacım var belki de. Haydi artık gidelim dostlarım. Bu rampa o kadar dik ki beni korkutuyor açıkçası. Ama paraşütüm var. Tehlike görürsem hemen arabadan atlayacağım. Ama keşke arabamın da paraşütü olsaydı. Şimdi tepe taklak gidiyorum. Hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Ama işte canım arabam dört teker üzerinde gidiyor. <laughs> iki yüz... Aa, o da ne? Bu bir uçak parçası. Burada ne işi var bu uçağın? Bunu buraya kim koydu? Çok sinirlendim ama. Bastım turboya. Uçuyorum. Ama korktum açıkçası. Hemen atlayıp paraşütümü açtım. Yüksekten korkuyorum, yoksa beni kimse korkutamaz. Şimdi arabamın yanına gidip oradan almalıyım. Arabam. Nerede acaba? İşte şu tarafta. O da ne? Ah! Düştüm. Küçük bir beyin sarsıntısı geçirdim. Bu benim arabam mı? Yanmış bu. Hayır. Arabam yanmış.
Arabam! Çok sinirlendim, çok. Kahretsin. Örümcek. Örümcek, bana bir araba borçlusun dostum. Hani bir şey olmayacaktı. Çok sinirliyim, çok. Örümcek dostum. Seninle görüşmeliyiz. Çok sinirliyim, çok.
Hulk merak etme dostum. Sana bir araba borcum olsun.
Ciddi misin? Bunu yapar mısın benim için? Dostum, diyorum ki şöyle daha büyük bir arabam olsa, kocaman, benim gibi.
Tamam dostum, bakarız.
Teşekkür ederim dostum. Bakkal amca, bakkal amca, unun var mı? Var var, şekerin var mı? Var var. Ne duruyor? Efendim?
Hulk nasılsın dostum? Ben Örümcek Adam.
Merhaba örümcek adam.
Dostum yola çıkar mısın? Sana bir sürprizim var.
Bayılırım sürprizlere. Hemen gidiyorum.
Sağına bak. Ne görüyorsun?
Sağımda süper bir araba görünüyor.
İşte o kamyonet senin dostum.
Ciddi misin? Yemin et.
Evet, çok ciddiyim.
Ah örümcek, çok mutlu oldum dostum. Çok sevindim.
Sevinmene sevindim dostum. Güle güle kullan. Bindikçe beni hatırlarsın.
Çok teşekkür ederim. Şu an çok mutluyum.
Haydi görüşmek üzere. Sağlıcakla kal.
Tamam dostum, görüşürüz. Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum örümcek adam. Sen benim kankamsın. Ne kadar güzel bir araba. Hemen binip test etmeliyim. Kocaman tekerleri var ve içi daha geniş. Çok sevdim bu arabayı. Süper yahu. Süper. <laughs>